Merhaba sevgili arkadaşlar. 49 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kampımıza 19. günle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video içerisinde lenf dolaşımı ile ilgili bilmeniz gerekenleri göreceksiniz. Ancak buna geçmeden önce hadi gelin dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün birlikte dolaşımın çeşitlerini görmüştük. Kanımızın yapısını incelemiştik. Hemen onun ödevini kontrol edelim ve bugünün konusuna başlayalım. Biz dolaşımı arkadaşlar ikiye ayırmıştık. Bir kan dolaşımı, bir de lenf dolaşımımız var demiştik. Kan dolaşımımızı iki video halinde anlattık. Şimdi lenf dolaşımımızı anlatalım. Lenf dolaşımımız da yine gördüğünüz üzere şekilden de arkadaşlar vücudumuzun her yerine yayılmış bir şekilde bulunmuş oluyor. İçerisinde lenf düğümleri, lenf damarları ve lenf sıvısı bulunmuş oluyor. Bunların hepsinin detaylarına birlikte bakalım şimdi. Lenf dolaşımımız bizim vücudumuz için çok önemli olan sistemlerden birisi arkadaşlar. Biz besinlerin emiliminde anlatmıştık. Lenf kılcalıyla taşınan besinler vardı. Burada da yine o kavramlardan bahsetmiş olacağız. Bir de ona ek olarak lenf sıvısının yapılarını görmüş olacağız. Hemen vakit kaybetmeden lenf sisteminin görevlerinden başlayalım arkadaşlar. Şimdi kılcal damarlarımızda madde alışverişi yapılırken doku sıvımızda biraz madde birikimi kalabiliyordu. Starling hipotezinde ben size bunu anlatmıştım. Ne oluyordu arkadaşlar? Bir atar damar ucumuz, bir de toplar damar ucumuz vardı. Arada kılcal damar vardı. Hemen şimdi burada anlatalım arkadaşlar. Şurası atar damarın olduğu yer, şurası kılcal damar, şurası da toplar damar olmuş olsun. Atar damara doğru yakın olan kılcal damarın ucunda kan basıncı ozmotik basıncından fazlaydı. Bu nedenle buradan buraya besin ve oksijen geçmiş oluyordu. Toplar damar ucunda ise tam tersi ozmotik basınç kanın basıncından büyük oluyordu. Bu durumda da buradan karbondioksit ve amonyak gibi atık maddeler toplar damar ucuna geçmiş oluyor ve bu şekilde de toplar damarda kanın kirlenmesi gibi bir durum söz konusu oluyordu. İşte arkadaşlar kılcal damarlarda bu madde alışverişi yapılırken eğer geri dönüşüm olarak yani şuradaki yaptığımız olay gerçekleşmezse ödem oluşumu gerçekleşir. Bu da dolaşım sistemi hastalıklarından biri olur. Lenf sisteminin görevi kılcal damarlarda madde alışverişi yapılırken, şu anlattığım olay yapılırken doku sıvısında biriken bu atık maddeleri kan dolaşımına katmaktır. O nedenle hemen buraya yazmış olalım. Bu birinci görevimiz. İkinci görevimiz ise arkadaşlar T ve B lenfositlerin üretiminde lenf sistemi görev almış oluyor. Antikorlarda savunma sistemi eleman oluşturulmasında görev aldığı için bağışıklık sisteminde görev alır diyoruz. Üçüncü olarak ise arkadaşlar besinlerin emiliminde anlattığımız gibi yağda çözünen vitaminler, yağ asidi ve gliserol gibi elemanlar, aynı zamanda yağın dışının protein bir kılıf ile kaplanması sonucu oluşturduğumuz şilomikron adını verdiğimiz yapı lenf sistemine katılarak kan dolaşımına katılmış oluyordu arkadaşlar. Bu söylediğimde yine lenf sisteminin görevlerinden biri olmuş oluyor. Hemen bir soru çözelim birlikte. Lenf dolaşımı olaylarından hangilerinde görev yapar diyor.
Besin ve oksijenin dokulara taşınmasını sağlayan kan dolaşımıdır. O nedenle 1'i eledik. 2. Mikroorganizmalara karşı vücudun savunulması diyor. Evet, savunma sistemi elemanlarından olan antikor üretiminde görev alıyordu. O nedenle doğru. Dokularda biriken madde ve sıvıların kan dolaşıma katılmasını biraz önce söyledik arkadaşlar. Ozmotik basıncın kanın basıncından yüksek olduğu yerlerde bu olay gerçekleşiyordu. O yüzden doğru. Egzokrin bezlerin salgılarının vücut boşluğa taşınması diyor. Egzokrin bezlerimiz tükürük, gözyaşımız, süt bezimiz de burayla lenf dolaşımının alakası olmadığı için bunu da almadık. Cevabımız o zaman görev yaparı sorduğu için 2 ve 3 olarak karşımıza çıkmış oluyor. Hemen lenf sıvısından devam edelim. Lenf sıvımızın diğer adına akkan adını veriyoruz. Buraya akkan adının verilmesi arkadaşlar yapısında alyuvar bulunmamasından kaynaklıdır. Alyuvar kana kırmızı rengini veren bir pigment içeriyordu. O olmadığı için de buraya akkan demiş oluyoruz. Burası doku sıvısını topladığı için kana benzemiş oluyor. Aynı zamanda burada bazı kan proteinleri de bulunmuyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada alyuvar yokmuş, bir de bazı kan proteinleri yokmuş. Kiminle kıyaslıyoruz? Tabii ki de kan sıvısıyla kıyaslamış oluyoruz. Lenf damarlarına bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Lenf sisteminde biz hiç kalpten ya da böyle pompalayıcı bir yapıdan bahsettik mi? Bahsetmedik şu ana kadar, değil mi? O nedenle yok zaten, o yüzden bahsetmedik. Kalp gibi bir yapı olmadığı için atar damara da ihtiyaç yok arkadaşlar. Lenf sisteminde atar damar yoktur diyoruz arkadaşlar. Çok geniş bir yayılmış bir ağa sahip olan kılcal damar, aynı zamanda toplar damarlar bulunmuş oluyor. Zaten ilk baştaki sayfalarda da böyle her yerimizde olduğunu, ağ gibi yayıldığını da söylemiştik. Lenf kılcallarının da bir ucu kapalı arkadaşlar. Diğer açık olan ucu ise toplar damara bağlanmış oluyor. Buranın ince bir yapıya sahip olması lazım. Çünkü vücudumuzun her yerine ulaşabilmesi için o nedenle tek katlı yassı epitel hücrelerden meydana geliyor diyebiliriz. Lenf toplar damarı sağ lenf kanalı ile sağ köprücük altı toplar damarı ile bağlantı yaparken sol lenf damarı ise arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarı ile bağlantı yapıyor. Yani mantık şu. Soldan gelenler sol lenf kanalıyla, sağdan gelenler sağ lenf kanalı ile bağlantı yapmış oluyor. Bu nedenle de soldan gelen sol köprücük altı toplar damarına, sağdan gelen sağ köprücük altı toplar damarına bağlanmış oluyor. Biraz sonra da bunu açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi lenf damarımızın içerisinde lenf sıvısı var ya, buranın sarı renkli olduğunu düşünmenizi istiyorum. Beyaz renkli de diyebiliriz buraya arkadaşlar. Çünkü buranın içerisinde alyuvar yani kanlı şeyler yok burada. Bunun lenf sıvısının hareketini ne sağlıyor? Yani pompalayacak bir şey yok da bunu ne sağlıyor? Doku sıvısının basıncı bir arkadaşlar. Çünkü doku sıvısında olan şeyleri biz kan dolaşımına katmaya çalışıyorduk. O nedenle bunun basıncı 1. Lenf damarında tek yönlü bulunan kapakçıklar. Mantığı toplar damarındakiyle aynı arkadaşlar. Hani biz ne yapıyorduk? Aşağıdan yukarıya doğru toplar damarla kanı taşırken aşağı doğru bir akış olmasın diye tek yönlü olan kapakçıklar vardı. İşte burada da aynı mantık olduğu için bu da yine hareketi sağlamış oluyor. Lenf damarındaki düz kaslar da yine burada istemsiz olarak çalıştığı için düz kasların olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda iskelet kaslarının yaptığı basınç da yine lenf sıvısının hareketini sağlamış oluyor.
Kan sıvısı ile lenf sıvısını kıyaslayacak olursanız lenf sıvısı kan sıvısına göre daha yavaş olarak gerçekleşen, daha yavaş olarak akan bir sıvıdır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü orada daha kuvvetli basınçlar var, atardamar var diye düşüneceksiniz. Hemen gelelim bir soruyla devam edelim. Lenf sıvısında hangileri bulunur diyor. Alyuvar var mı? Dıt, yok. Olmadığı için zaten buna akkan demiştik. O nedenle bunu eledik. Akyuvar var. Bağışıklık sistemi elemanı olduğu için bu kesinlikle var. E vitamini, A, D, E, K'den E vitamini. O zaman bu yağda çözünen vitaminlerden biri olduğuna göre bu var. Aynı zamanda ben biraz önce demiştim ki yağın üzeri bir protein kılıfla kaplanıyor. Şilomikron adını verdiğimiz bir yapıya dönüşüyor. O zaman lenf sıvısında bu da taşınır mı? Evet. Hatta besinlerin emiliminde de bunu söylemiştik. Lenf kılcalında taşınan besinler A, D, E, K vitaminleri, yağ asidi, gliserol ve şilomikron adını verdiğimiz proteinle kaplı yağ molekülü lenf kılcalında taşınıyor demiştik. Bunu da aldığımıza göre bulunanları sorduğu için cevabımızı 2, 3, 4 olarak işaretlemiş oluyoruz. Lenf düğümlerinden devam edelim arkadaşlar. Lenf düğümlerimiz dediğimiz zaman bizim bağışıklık sistemi elemanlarımızı düşüneceksiniz. Yani bademciğimizi düşüneceksiniz arkadaşlar. Bademciğimiz bizim görünen lenf düğümlerimizdir. Ne yapar bademcik? Bizim vücudumuzun savunma mekanizmasından biridir. Ağzımdan mikrop girdiği zaman hop der. Sen ne yapıyorsun? Nereye giriyorsun? Burada bir kapı var. Herkesi ben içeri alamam der. Aynı mantık bu şekilde arkadaşlar. Bademcik, dalak ve timus bezimiz lenf düğümlerimize örnek olarak vereceğimiz yapılardır. Bu lenf düğümlerimiz arkadaşlar bizim vücudumuza bir yabancı madde girdiğinde ya da mikroorganizma girdiğinde buradaki çalışma artıyor ve hızlı bir şekilde buranın şişmesi gibi bir durum söz konusu oluyor. Böyle grip olduğumuzda boğazımızın böyle şişmesinin sebebi, yani bademciğimizin şişmesinin sebebi onun çalışıyor olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani orası savunma sistemi elemanlarını üretmiş oluyor. Burası karın, kasık, boyun, koltuk altı ve göğüs bölgesinde çok fazla bulunmuş oluyor. Şimdi biz şunu yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşlarım olduğunuz için siz ve ileride ebeveyn olabileceğiniz için size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi sizin çocuğunuz ateşlense, ateşlendiğinde ateşini hemen düşürmeye çalışmayın. Çünkü ateşlenmek demek bizim lenf düğümlerimizin çalışması, ona bağlı olarak da savunma sistemi elemanlarımızın orada böyle hareket halinde olduğunu gösterir. Yani mantık şu: siz elinizi böyle ovuştursanız arkadaşlar elinizin içi ısınır. Aynı mantık, orada hücreler hareket halinde olduğu için orada bir ısınma gibi bir durum söz konusu oluyor. Eğer sen orası ısınmasın diye mesela çocuğunun kolunun altına ya da boynunun oralara ya da kafasının üzerine ıslak bez koyarsan lenf düğümlerini pasif hale çekersin. Yani bağışıklık sistemi elemanları çok fazla üretilmez. O zaman da çocuğunun ateşi düşmüş olur, okey, ama sen bu sefer bağışıklığını geliştiremediğin için çocuğun hemen iyi olamaz.
İşte arkadaşlar bu durumda ateşi dengeli tutmamız lazım. 38 civarlarına geldiğimizde çocuğumuzu alıp doktora götürmemiz lazım. Yani biz evde düşürmek için birkaç ufak tefek bir şeyler yapabiliriz. Ilık duşa sokabiliriz çocuğumuzu ama yapmamamız gereken olaylardan biri çocuğumuzun lenf düğümlerinin olduğu karın, kasık, boyun altı, koltuk altı ve göğüs gibi bölgelerine ıslak bez koymamalıyız arkadaşlar. Bunu yapmayınız. Yaparsanız orayı pasif hale çekersiniz. Oradaki savunma sistemi elemanlarının çalışmasını engellemiş olursunuz. O zaman da çocuğunuz biraz daha uzun bir süre hasta olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle hani illa koyacaksanız da bir nemli bez koyabilirsiniz ama sirkeli suya batırdığınız bir nemli bez olmaz. Sirke arkadaşlar ateşi çok hızlı düşürür ancak etkisi kısa sürelidir. Ateş tekrar çok hızlı bir şekilde yükselmiş olur diyorum arkadaşlar. Lenf dolaşımına katılma yollarını söyleyeyim. Biraz önce dedim ki soldan gelenler sol köprücük altı toplar damarına, sağdan gelenler de sağ köprücük altı toplar damarına dökülüyor dedim. İşte şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim vücudumuzu gördüğünüze göre sol tarafımız var, sağ tarafımız var. İşte her birinde farklı sistemler görev alıyor arkadaşlar. Sol tarafımızdaki lenf sisteminin taşınım yolu farklıyken sağ tarafımızdaki farklı olmuş oluyor. Aslında fark şu arkadaşlar. Bunların döküldüğü kanal sol köprücük altı toplar damarına soldan gelenler dökülürken sağ köprücük altı toplar damarına da sağdan gelenler dökülmüş oluyor. Yani sağ ve soldan kastımız şu arkadaşlar. Sağ kolumuz, göğsümüzün sağ tarafı, buralardan gelen lenfler bizim sağ köprücük altı toplar damarımıza dökülüyor. Daha sonra üst ana toplar damara geliyor. Zaten mantık şey, besinlerin emilimi zihin haritasında ben size bir şekil çizdirmiştim değil mi? Durdurun demiştim. Şekli çizin ve biraz sonra şekil bittikten sonra yine benimle devam edin demiştim. İşte o şekli yanınıza açtığınızda arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarı neresi, üst ana toplar damar neresi görmüş oluyorsunuz. Şimdi bunu yaptık. Bir de sol tarafımızı yapalım arkadaşlar. Başımızdan ve göğsümüzün sol tarafından ve aynı zamanda sol kolumuzdan gelen lenfler de yine toplanarak arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarına geliyor ve yine üst ana toplar damara gelmiş oluyor. Bir de besinlerin emiliminde yine anlatmıştım. Bizim ince bağırsaktan emdiğimiz yağlı şeyler vardı. Onları peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı ve orasından sonra da sol köprücük altı toplar damarına atıyorduk. İşte arkadaşlar burada bilmemiz gereken şu. Vücudumuzun sağ tarafından ve sol tarafından gelen lenf kılcallarıyla taşınan besinlerin döküldüğü ve karşılaştıkları yer üst ana toplar damar diyeceksiniz. Bunlar daha sonra nereye geliyor? Tabii ki üst ana toplar damardan sonra kirli olarak gelmiş oldukları için kirli kan da nerede bulunuyordu ilk olarak? Kalbin sağ kulakçığında, sağ kulakçığa dökülmüş oluyor. Zaten üst ana toplar damarın geldiği yer burasıydı.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sağ lenf kanalıyla sol lenf kanalının vücutta birleştikleri ilk yer üst ana toplar damar diyeceksiniz. Biz lenf kılcalında taşınan besinlerin ve kan kılcalında taşınan besinlerin karşılaştıkları yeri söylemiştik. Orası da kalbin sağ kulakçığıydı. Unutmayalım diyeyim ve hemen dolaşım sistemi rahatsızlıklarına geleyim arkadaşlar. Kalp krizi neydi? Koroner damar vardı bizim vücudumuzda. Miyokard tabakasındaydı. Kalbi besleyen damarlar burada bulunuyordu. Bu damarın tıkanması sonucu kalp krizi meydana gelmiş oluyor. Damar tıkanıklığı için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Zaten damarların tıkanması sonucu meydana gelen bir yapı oluyor ve bunlar tıkandığı için dokularımıza ya da organlarımıza yeterince kan gelemiyor. Bu nedenle besin gelememiş oluyor. Bu şekilde de damar tıkanıklığı meydana geliyor ve bunun sonucunda da yine kalp krizi oluşmuş oluyor arkadaşlar. Düşük ve yüksek tansiyonu söyleyecek olursak normal bir insanda 12'ye 8'di tansiyon, değil mi? Standartlar bu şekildeydi. Eğer bir kişinin tansiyonu 9'a 6 civarlarındaysa o insanın düşük tansiyon hastası olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir kişinin tansiyonu 14'e 9'dan fazlaysa bu da onun yüksek tansiyon hastası olduğunu bize söyler. Normalde 14'e 9 dediğimiz ya da 9'a 6 dediğimiz şeyler 140 mm civa ya da 90 mm civa. Bunu ölçtüğümüzde biz ne demiştik arkadaşlar? Karıncıkların kasılmasıyla oluşan basınç, bir de kulakçıkların kasılmasıyla oluşan basınç diye söylemiştik dolaşım sistemi videomuz içerisinde. Şimdi gelelim varise. Varis arkadaşlar deri yüzeyine yakın toplar damarlarımız var. Oraların genişlemesiyle meydana gelmiş bir durum olmuş oluyor. Genellikle varis dediğimiz şey bacaklarda oluyor. Çünkü aşağı doğru bir eğim söz konusu olduğu için. Kangrene gelecek olursak dokuları besleyen damarların pıhtı ya da mekanik etkilerle tıkanması ve buna bağlı olarak besin ve oksijen gidememesi sonucu o bölgenin kesilmesi durumuna kangren adını veriyoruz. Kesilmesinin nedeni arkadaşlar diğer dokuları da öldürmesin, zarar vermesin diye. 2 gün önce başıma ne geldi? Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Gerçekten içim acıdı yani arkadaşlar. Kızımı salıncak var evde. Salıncakta uyumuş. Sonra babası salıncaktan almaya gidiyor kızımı. Bir bakıyor eli, parmağı, şu baş parmağının olduğu yer yarıdan itibaren mor. Saçına taktığımız küçük lastik tokayı almış, eline dolamış ve öyle uyuyakalmış. Hiç aklıma gelmeyecek bir şey. Aslında kız annelerinin mutlaka başına geliyormuş bu. Ekşi Sözlük'te bayağı bir okuduk. Parmağında o lastik takılıyken orada ne kadar kaldı bilmiyorum arkadaşlar. Hani çok uzun bir süre değil belki ama orası morarmış. Ben belki onu o şekilde görmeseydim, babası belki dikkat etmeseydi, o parmakla sabaha kadar uyumuş olsaydı Allah korusun diyorum gerçekten. Hani çok çok dikkat etmemiz lazım. Bu yüzden böyle hani bunu da sizle paylaşmak istedim. Çok gerçekten şu an size anlattığımda bile hafif midemin ağrıdığını hissediyorum arkadaşlar. Allah korusun hepimize.
Devam ediyorum anemiden. Anemi dediğimiz şey de alyuvar sayısının azlığına bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalık. Alyuvar sayısının az olması demek de vücudumuzdaki hemoglobinin az olması demek. Hemoglobin az olursa da yeterince hücrelerimize oksijen ve besin gidemez arkadaşlar. Lösemi dediğimiz şey de kan kanseri olmuş oluyor. Bunlarda da çok fazla oranda vücutta akyuvar olmuş oluyor diyebiliriz. Lenfoma dediğimiz lenf kanseri, kan uyuşmazlığı zaten annenin negatif babanın pozitif, doğacak çocuğun da pozitif olması durumunda ortaya çıkıyordu. Alerjiler, otoimmün hastalıklar, AIDS ve Kırım Kongo kanamalı ateşi de yine dolaşım sistemi rahatsızlıklarımızdan birkaçı olmuş oluyor arkadaşlar diyorum ve burada videomu sonlandırmış oluyorum. Video içerisinde anlamadığım bir nokta varsa yorumlardan yazabilirsin. Hemen ödevini vereyim. Kamp kitabımızdan 19. günle alakalı soruları çözüyorsun. Yarın kontrolünü yapmış olacağım. Desteklerin benim için çok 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 kıymetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.